Hani Kozanları tanımasam acıyacaktım hallerine. Nasıl içten davranıyorlardı anlatamam.
Öyle görünürler Eylül Hanım. Hele dayım pek yufka yüreklidir.
Görmeni isterdim. Burada yapayalnızım diye korudular, sahiplendiler beni.
Yalnız mısın peki? Size karşı koymak ne mümkün.
Sen daha burada mısın?
Ne oluyor? Toplantı falan mı var?
Yok. Aslında
Neyse tamam arkadaşlar, benim çıkmam lazım. Siz de meselenizi baş başa bırakıyorum. Görüşürüz.
Eylül.
Cüneyt yeter. Israr etme lütfen. Söyledim sana. Hastaneye gitmeyeceğim.
Hazırlan çıkıyoruz.
İstemiyorum. Sonuçlar kötü çıkarsa bununla tek başıma yüzleşecek durumda değilim. Ölürsem de ölürüm. Ne yapayım? Sen de takma kafanı.
Eylül, sen gerçekten iyi değilsin. Ne söylediğinin...
Gençler? Ne o? Siz tartışıyor muydunuz yoksa?
İşle ilgili konuşuyorduk baba.
Aman iyi. Ahenginiz bozulmasın. Siz iyi bir ekipsiniz. Eylül, şu tasarımlarına seçtiğin kumaşları al, odama gel.
Hemen geliyorum.
Eylül. Mantıklı olur musun lütfen? Eylül. Lütfen.
Ne oldu oğlum, böyle apar topar çağırdın beni?
Anne. Yardım ihtiyacım var. Eylül'ün biyopsisi vardı bugün. Ama gitmiyor.
Neden?
Korkuyor. Konuştum ama ikna edemedim.
Normal oğlum, olabilir. De ben ne yapacağım?
Düşündüm de anne öğüdü iyi gelir. Bir konuşsan diyorum.
Tamam tabii konuşurum. Cüneyt, sen bu kızla ilgilisin hani acaba?
Anne! Bak seni aradığıma pişman etme adamı. Arkadaşımla ilgileniyorum sadece. Benim kimseyi görecek halim yok. Ardında bir şey arama.
Tamam oğlum, kızma. Odasında mıdır şimdi?
Hı hı, odasında.
İyi, ben bir bakayım.
Ah, hoş geldiniz. Ne güzel sürpriz.
Osman Bey'e uğramıştım ama bir kahveni içmek istedim.
İyi yaptınız. Buyurun geçin lütfen. Nergis Hanım bize az şekerli iki Türk kahvesi lütfen. Az şekerli içtiğinizi fark etmiştim.
Demek gitmeyeceğim diyormuşsun. Ne demek oluyor şimdi bu Eylülcüğüm?
Cüneyt yetiştirdi hemen değil mi?
Çok iyi yaptı. Doktordan korkmak ne demek? Olacak şey mi bu? Bak güzel kızım. Hiçbir şey yapamasam yanında durur, elinden tutarım. Ama bu böyle olmaz.
Bu öyle bir korku değil. Annem de aynı süreci yaşadı. Neler olacağını çok iyi biliyorum. O kapıdan içeriye girince bir daha çıkılmıyor. Daha çok acı çekiyorsun. Biliyorum. Annemin çektiği tüm acılara şahit oldum.
Ama hala hayatta değil mi?
Evet. Annem güçlü bir kadındır. O bizim için savaştı. Bizi yalnız bırakmamak için. Ama ben onun kadar güçlü değilim. Onun gibi değilim ben.
Hadi hadi. Bunları senden daha fazla dinleyemeyeceğim Eylül'cüğüm. Kalk. Kalk gidiyoruz. Hadi giyin üstünü.
Ama Zühre teyze...
Aa, hadi Eylül kalk artık. Hadi kızım. Al eşyalarını. Gel bakalım. Yürü.
Bugün gidiyoruz Tunç Bey.
Temiz iş olsun. Bir sıkıntı yok değil mi?
Merak etmeyin, her şey yolunda.
Dikkatli ol. Bir sıkıntı olmasın. Ben sizi sonra arayayım Salih Bey. İyi günler.
Eylül nerede?
Bilmem dayı, çıktı herhalde.
Bu nasıl bir iş yeri? Kimsenin kimseden haberi yok. Söyle ona. Örnekleri bırakıp gitmekle olmuyor. Bu kumaşların hiçbiri uygun değil.
Baba bir sakin ol. Sesini dışarıdan duyuluyor.
Sakin falan olamam efendim. Kime yüz verdiysek kafamıza çıkıyor. Evimizde ağırladık, soframıza oturdu. Şimdi de işten kaytarmaya başladı.
Öyle bir şey yok dayı.
Hani artık işinin başındaydın sen? Herkes kendi havasında tabii.
İşi vardı çıktı baba. Ne var şimdi bunda?
Onun işi burası. Birinizin derdi biter, öbürününki başlar. Ama gelsin soracağım hesabını.
Baba hiçbir şey sorma. Üstüne gitme kızın. Eylül hasta. Anlayacağım baba. Eylül zor zamanlar geçiriyor. Destek olmak lazım.
Üzüldüm ya. Çok da genç. Tamam, şöyle yapıyoruz. Ücretli izin verelim. Ama işler aksamasın. Yerine de birini bulalım.
Sen ne diyorsun baba? Ben kız hasta diyorum, sen iş diyorsun.
Oğlum iş bu. Sen de biliyorsun bu işler böyle yürür. Teminat verdik, imza attık. İşi zamanında teslim etmezsek dava açarlar. Elimizde avucumuzda ne varsa kaybederiz.
Nasıl yani? Kızın morali en çok ihtiyacı olduğu zaman işini elinden mi alalım yani?
Ben sizi düşünüyorum.
Bizi mi? Hiç sanmıyorum.
Tamam dayı, anlaşıldı. Şöyle yapalım. Eylül'ün işlerini bizzat ben alacağım. Hiçbir aksilik çıkmayacak. Merak etmeyin, tamam mı?